Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyordum ve aklıma yeni bir video fikri geldi. Tekrardan mutfaktayız. Neden? Çünkü bugün beraber ekmek yapacağız. O zaman başlayalım. Önce unumuzu koyacağız. Daha önceden biraz da koymuştum. Zaten şöyle. Bir tane daha koyalım. Tamam, bence bu kadar yeterli. Çok var. Şimdi tuz atacağız. Son bir kaşık daha atalım.
Hatta.
Tamamdır arkadaşlar.
Hatta.
Evet, şimdi suyumuzu ekliyoruz hamurun olması için. Şöyle bakayım. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzu karıştıracağız. Sen de karıştır. Evet, güzel. Ver ben karıştırayım. <laughs> Böyle karıştırıyoruz arkadaşlar, hamur kıvamını alana kadar.
Mesela
Evet, karıştır. Evet arkadaşlar, kardeşim de bana yardım edecek. Hadi beraber yoğuralım. Hadi. Çok ağır. Ay yavaş yavaş. <laughs> Minik açtı.
ne yazı koyayım mı?
Evet, yapışıyor. Koy. <laughs> Evet, yoğuruyoruz, yoğuruyoruz, yoğuruyoruz. Al sen yoğur. Minik şey. <laughs> Ver ben yoğurayım hızlıca. Galiba olacak gibi. Şöyle yapalım, yoğuralım, yoğuralım. Bence hamurumuz tamam. Oldu.
Evet, oldu.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi hamurlarımızı kesiyoruz. Evet. Kesemedim. Ha, kestim. Buradan da.
Sosis gibi oldu arkadaşlar.
Evet.
Ama sosis oldu.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi hamurlarımızı düzgün yuvarlıyoruz. Kardeşim çok komik yuvarlıyor. Yapacak. Evet, yuvarladık.
Ha.
Bunu da buraya koyalım. Şimdi de şekilleri vereceğiz. Evet, hadi aç bakalım. <laughs> Minik aşçı. Dur ayarlayayım. Şöyle koyalım, dur. Kaldı.
Arkadaşlar ne ekmeği yapıyoruz?
Ekmek yapıyoruz. Sen yap şimdi.
Hamur ekmeği mi be? Aç.
Aşçı çiğ köfte.
Aşçı aşçı.
Çiğ köfte mi diyorsun sen Fatma?
<laughs> Hayır. Minik aşçı diyorum sana.
Çiğ köfte yapıyoruz işte ya.
<laughs> Bir gün onu da yaparız. Tamamdır. Ver şimdi ben hızlıca yapayım.
Hı. Hadi.
Bak böyle yapacaksın.
Tamam.
Bu iş böyle yapılır.
Ondan sonra bu mu lazım?
Evet onları da yapacağız ama dur bunu yapalım.
Diğerlerini şuraya koyacağım. Tamam mı?
Çok güzel yapıyorum ya.
Bir, iki, üç,
Bak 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 oynama oynama bak yapışacak birbirlerine.
beş.
Ha, tamam.
Bu sayı mı?
Evet arkadaşlar açtık. Şimdi arkadaşlar ben size bir gösteri yapacağım. Show. Uuu, bir dakika. Çekeyim. Oh, işte göstereyim. Açtık hamurumuzu. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar <laughs> ne yapıyorsun?
<laughs>
Hamuru açtık, açtık. Tekrardan şov yapalım mı?
Yine belki.
Hayır hayır. Hamur çok ince oldu arkadaşlar. Şov yapamıyorum. Aferin aferin.
Neyse böyle oldu.
<laughs> Ne yaptın?
Ben yapan, yani ben şey yapayım yani.
Evet arkadaşlar.
Onu
Şimdi tava... Evet şimdi arkadaşlar dev tavamızı alıyoruz. Benden daha büyük. Koyalım tepemize.
anne anne.
Evet arkadaşlar şöyle düzeltiyoruz. Düzelttik. Şimdi pişecek ve afiyetle yiyeceğiz. Evet arkadaşlar şimdi ekmeğimizi çeviriyoruz. Çok iyi. Ah, yandım. Çok sıcaktı. Tamam arkadaşlar oldu. Ekmeğimiz pişiyor ama şimdi değişik bir görüntüsü var olabilir. Arkadaşlar dokunuyoruz. Oo, bayağı sıcak. Evet arkadaşlar ekmeğimiz pişti. Bayağı sıcak. Ama şimdi tadım yapma zamanı. Ne kadar sıcak olursa olsun. Evet. Başlıyoruz. Hmm. Benim de elimde ne kadar güzel yemekler oluyor arkadaşlar. Çok güzel. on üzerinden on veriyorum. Ve bugünkü videomuz bu kadardı. Bu tarz videoların devamı için like atıp abone olmanız gerekiyor. Hoşçakalın. Görüşürüz.